Rosemary JasMar kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda ekmek arası köfte yapacağız. Çok ama çok lezzetli bir tarif. Hadi başlayalım. Tüm malzemeler açıklama kısmına ekledim. Öncelikle köfteleri hazırlayacağım. Burada dana kıymam var. İçine rendelenmiş soğan ekliyorum. Su ekleyeceğim. Etin yumuşak ve kuru olmamasını sağlıyor. Galeta unu, kimyon, kırmızı biber, tuz, karabiber ve karbonat ekleyeceğim. Karbonat aynı şekilde etimizi yumuşak olmasını sağlayacak. Her şeyi iyice karıştıracağım. Üzerine kapatacağız. Buzdolabında koyup en az bir saat dinlendireceğim. Domates sosu yapacağız. Kısık ateşte bir tavam var. İçinde tereyağı ve domates salça ekleyeceğim. Su, kırmızı biber, İtalyan baharat ve biraz tuz ekleyeceğim. Burada soğan salatası yapacağım. Soğan ve biraz maydanoz. Üstüne sumak ekleyeceğim. Ve iyice karıştıracağım. Köftemize şekil vermeye zamanı. Köfte şekillendirmek için biraz su ile elimi batıracağım ve hepsini böyle şekillendireceğim. Dokum tavada biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Şimdi sıcak tavaya köftelerimi her iki tarafında iki üç dakika bu şekilde koyacağım. Biber ve çeri domates ekleyeceğim. Şimdi diğer tarafa çevireceğim. Somon ekmeği ısıtacağım.
Çok lezzetli görünüyor. Biraz patates ve ketçap veya ayran ile servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.